Ben doktor psikolog ve uzman aile danışmanı Seyyide Elbeyli. Sevgili dostlar, bugün size çok basit gibi görünen ama hayatın yönünü tamamen değiştiren bir soruyla geldim. Evliliğe hazır mısın? Bu soru yaşla, evle, düğünle, maddiyatla ilgili bir soru değil. Bu soru ruhla, farkındalıkla ilgili bir soru. Danışmanlık odamda en sık duyduğum cümlelerden biri şu: keşke evlenmeden önce bunları bilseydim. İşte bugün tam da bunun için buradayım. Evliliğe ne zaman hazır olunur? Şunu baştan söyleyeyim. Evliliğe hazır olmak, hiç hata yapmayacak olmak değildir. Hazır olmak, hata yaptığında kaçmadan konuşabilmek. Kırıldığında kendini kaybetmemek. Sevdiğinde kendinden vazgeçmeden bağ kurabilmektir. Şimdi size küçük ama çok etkili bir test yapacağım. Lütfen dürüst olun, kimseye değil kendinize karşı. Evliliğe hazır mısın? Kısa bir test denemesi. Her soruya içinizden evet, bazen hayır diye cevap verebilirsiniz. Birinci sorumuz. Tartışınca ne yapıyorsun? Susup biriktiriyor musun? Yoksa sakinleşip konuşabiliyor musun? Evlilikte en büyük sorun tartışmak değil, onaramamaktır. İkinci sorumuz, haklı olmayı mı, anlaşılmayı mı önemsiyorsun? Eğer haklı olmak senin için daha önemliyse bil ki evlilikte bu çok yorucu bir yoldur. Sağlıklı evliliklerde amaç kazanmak değil, bağı korumaktır. Üçüncü soru, ailene sınır koyabiliyor musun? Anne babayı sevmek başka, evliliğin merkezine koymak başkadır. Evlilikte sınır koyamayan bir birey zamanla eşine mesafe koyar. Dördüncü sorum, duygularını açıkça ifade edebiliyor musun? Kırıldım, ihtiyacım var, yalnız hissediyorum diyebiliyor musun yani? Duygusunu söyleyemeyen insan bir süre sonra soğur. Beşinci sorum, affetmeyi biliyor musun? Gerçekten affediyor musun yoksa sadece üstünü mü örtüyorsun? Affedemeyen kişi evlenir ama hafifleyemez. Altıncı sorum, yalnız kalabildiğinde kendinle iyi misin? Evlilik iki yarımın değil, iki olmuş insanın yolculuğudur. Peki testi nasıl yorumlayacağız? Çoğunlukla evet diyorsan temel olarak hazırsın ama her evlilik gibi öğrenmeye açıksın. Bazenler fazlaysa potansiyelim var ama farkındalık ve destekle çok daha sağlıklı olur. Hayırlar çoğunluktaysa bu bir eksiklik değil. Bu çalışılması gereken alanların olduğu anlamına geliyor. Ve şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Hazır olmadan evlenmek ayıp değil. Hazır olmadığını fark etmeden evlenmek yaralayıcıdır. Danışmanlık odasından samimi bir gerçek. Bana gelen çiftlerin çoğu şunu söylüyor.
Biz birbirimizi seviyoruz ama anlaşamıyoruz. Çünkü sevgi yetmez. Sevgi beceri ister. Evlilik, iletişim, sınır, duygu düzenleme ve onarım sanatıdır. Ve bunlar öğrenilebilir. Eğer bu sorular sende bir yerde durduysa, eğer ben bunu daha sağlıklı yapmak istiyorum dediysen, bil ki bu çok kıymetli bir başlangıç. Evliliğe hazırlanmak, düğüne hazırlanmak değildir. Kendine hazırlanmaktır. Unutma, iyi bir eş olmadan önce kendinle iyi bir ilişki kurman gerekir. Kalbinize yük değil, yol arkadaşı olacak evlilikler diliyorum. Ve yorumlarınızı özellikle merak ediyorum. Hoşça kalın.